Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere kucağımda gördüğünüz ikizleri göstereceğim. Ben onlara arkadaşlar kısacası ikizler diyorum. İsimlerini de söyleyeyim. Bu Bulut arkadaşlar, bu da Bilibili. Arkadaşlar <clears throat> şimdi ırklarını söyleyeyim. Arkadaşlar bunlar bu normal sıradan bir köy tavuğu, bildiğimiz hani o beyaz köy tavukları olur ya. Bu onlardan, bu da dev Sussex diye olarak geçen dev bir Sussex ırkı. Arkadaşlar bunlar e, özellikle bundan bahsediyorum. Arkadaşlar bunlara iyi baktığınızda gerçekten iyi olan bir ırklar bunlar. Ve iyi, iyi bakımının yanı sıra gerçekten yumurta verimi güzel olan ırklar. Arkadaşlar mesela gelin sizlere bir büyüğünü göstereyim ben bunların. Gelin ben size bir anacını göstereyim. Anacımız nerede? Ana, anaç nerede? <laughs> Arkadaşlar anacı bulamıyoruz. Anaç kaçmış gitmiş yine firari. Neyse arkadaşlar bunların şöyle dev bir annesi var. Arkadaşlar kocaman bir anne tavuğumuz var. <laughs> Anacımızı bulamıyoruz. Arkadaşlar bu civciv zaten o anacın yumurtasından çıktı. Arkadaşlar anaç maşallah kocaman bir anaç. Hani bir horozumuz vardı. Horoz ne yazık ki hastalandı, kesmek zorunda kaldık. Arkadaşlar yani, yani horozundan bir de düşünün yani. Tavuğunu da hesaplarsanız arkadaşlar kocaman yani Brahma, bildiğiniz Brahma'nın paçasız. Hali arkadaşlar kolum yoruldu. Şimdi bir de yerde de gösterelim. Şöyle yerde de gösterelim. Kolum da yoruldu. Arkadaşlar görüyorsunuz. İkisi de hemen hemen aynı boyda. Arkadaşlar gerçekten e, güzel. <laughs> Yani yirmi tane civcivden sadece bu ikisi kaldı. Şu an bunları da güzelce bakıp büyütmeye çalışıyoruz. Büyüdüğünde zaten ilerleyen zamanlarda sizlere bunları göstereceğim. Arkadaşlar bu videomu, bu videomun da sonuna geldik. Çok kısa bir video oldu ama yani artık kısa, fazla videoları uzatmamaya çalışacağım. Bu videomuzun da sonuna geldik. Kanalıma abone olmayı, like atmayı ve yorum yazmayı unutmayın. <laughs> Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.